Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere üç ve dördüncü sınıf öğrencilerimize yönelik kitap tanıtımında bulunacağım. Bu tanıtımları yapmadan önce sizlere hatırlatmak istediğim önemli bilgileri paylaşmak istiyorum. Nedir arkadaşlar bu önemli bilgiler? Her zaman bahsediyorum videolarımda. Efendim? Duyamadım. Hmm, evet. Hepinizde gerçekten e, doğru bilgiler var. Farklı farklı sesler duyuyorum. Doğru yoldasınız. Tabii ki de zekanızı geliştirir, hafızanızı güçlendirir, stresinizi azaltır. Özellikle korona zamanı ev, evde olduğumuz için kendimizi yalnız hissediyoruz, öyle değil mi? Kitaplar yalnızlık hissimizi ortadan kaldırır. Kelime dağarcığınızı elbette geliştirir. Uyku kalitenizi ve konsantrasyonunuzu arttırır. Hızlı düşünmenizi sağlar. Pratik düşünme becerinizi geliştirir. Empati kurma yeteneğinizi geliştirir. Hayata farklı bakış açılarından bakmanızı sağlar. Daha sayacağımız birçok faydası var kitap okumanın. Peki öyleyse bu birçok özelliği, birçok faydayı söyledikten sonra bize fayda sağlayacak hangi kitabı okuyabiliriz üç ve dördüncü sınıfa gittiğimizde? İlk olarak şu önemli seti sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu tek tek de alabilirsiniz. Set halinde almıştım ben oğlum için. Oğlum okudu bunu ve belki inanmazsınız üç dört kere okudu bu seti. Çok sevdi arkadaşlar. Neler var peki bu setin içinde? Arkadaşlar bu setin içerisinde e, bilim adamlarımızın öyküleri var. Tabii ki çocukların seviyelerine göre anlatılmış halde bilim adamlarının öyküleri var. Bu kitapları Öteki Yayın Evi Çocuk Kitaplığı hazırlamış. Değerlerimiz var aynı zamanda bu kitaplarda. Mesela bu elimde gördüğünüz kitapta saygının öneminden bahsedilmiş ve Abraham Lincoln'un öyküsü ile saygının önemi iç içe geçmiş. Mesela bir diğerinde öğrenmenin öneminden bahsediliyor. Marie Curie'nin öyküsü anlatılarak öğrenmenin öneminden bahsedilmiş. Burada kendine inanmanın öneminden bahsediliyor. Louis Pasteur'ün öyküsü anlatılarak tabii ki. Bu arada yazarımız Ann Donegan Johnson. Bu kitapları kendisi hazırlamış, yazmış. Ve gerçekten çocuklar bu kitabı okumalı. Ben bunları çok önceden almıştım. Beyaz Adam, Beyaz Adam Kitap Evi'nden almıştım. Şu anda sanıyorum internette de bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz bu kitaplara.
Doğruyu söylemenin ve insanlara güvenmenin önemi. Burada sevginin öneminden bahsediyor. Dediğim gibi bilim adamları. Şöyle içinde göstereyim. Her sayfası resimlendirilmiş. O yüzden çocuklar bunu okurken sıkılmıyorlar. Biraz puntoları küçük gibi görünüyor ama e, yani kitabı sıkılmadan okuyacaklar. Tabii her çocuk farklı kitaplardan hoşlanır ama bu kitapları deneyin derim. İşte insanlara yardım et. Bakın o, o kadar okumuş ki parçalanmış kitap. <laughs> İnsanlara yardım etmenin önemi. Harriet Tubman'ın öyküsü anlatılmış. E, kitapları okuduktan sonra arkada e, bu bilim insanlarının da e, en arkada bilim insanlarının hayatı e, yazılmış. Tarihsel bilgiler verilmiş kitapların arkasında da. Bizler de hani yetişkinler için de çok harika bir kitap. Bizler, ben okumuştum bunları. E, bizler de önemli bilgilere sahip oluyoruz bu kitapları okuyarak. Bir diğer kitabımız İnsan Vücudu Tiyatrosu. Bunu oğlum dördüncü sınıfta okumuştu. Ee, yazarımız Maris Wicks, Domingo Kitapevi çıkartmış bu e, kitabı. Burada şöyle arkadaki yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsan Vücudu Tiyatrosu'na hoş geldiniz. İnsan biyolojisine yapacağınız bu büyüleyici yolculuğun her aşamasında size ben eşlik edeceğim. Önce sahneye bir iskelet olarak çıkacağım ve her bölümde kostümüme yeni bir katman eklenecek. Şöyle göstereyim. Önce iskelet olarak çıkıyor. Şöyle iskelet olarak çıkıyor. Şöyle. Ta ki vücudum tamamen oluşana kadar çeşitli katmanlar ek-, ek-, eklenecek. Bu anatomik yolculukta konunun kalbine, hatta midesine, damarlarına, hücrelerine, kemiklerine, beynine kadar ineceğiz. Oyunumuz eğlenceli. Hatta o kadar eğlenceli ki bedenimiz hakkında bunca şeyi ne ara öğrendiğinize şaşıracaksınız. Evet, burada ço-, çocukların vücudumuzun işleyişini derinlemesine ve keyif alarak öğrenebilmesi için hazırlanmış harika bir kitap var karşımızda. Dediğim gibi Mar-, Maris Wicks hazırlamış. Kendisi biyoloji delisiymiş ve çocuklarımız için çok harika karikatür kitabı hazırlamış. Bir diğer kitabım gerçekten yine Çocukların çok severek okuyacağını düşündüğüm Çikolatanın Hikayesi adlı kitabımız. Bu e, kitabın yayın evi Bilge Kültür Sanat. Ee, İnternette bulabilirsiniz, rahatlıkla ulaşabilirsiniz ve bu kitabın e, devamı niteliğinde e, olan diğer kitapları da var. E, işte uçmanın hikayesi, trenlerin hikayesi, çöpün hikayesi gibi birçok farklı e, işte e, ürünün hikayelerini anlatan kitaplar mevcut. Oğlum işte gemilerin hikayesi, uçmanın hikayesi, arabaların hikayesi, bir çöpün hikayesi, trenlerin hikayesini okudu ve çok severek okudu. O yüzden sizlere de çok büyük tavsiyemdir. Bu e, kitapları çocuklarınıza okutun derim. Şöyle içini de gösterirsek yine resimli, renkli, puntoları büyük. Çocuklarımız severek okurlar diyorum. Mesela burada neden bahsetmiş? Arkasındaki yazıyı da paylaşmak istiyorum. Kakao çekirdeğini bundan bin sene önce yağmur ormanlarındaki maymunların keşfettiğini biliyor muydunuz? Peki ya bir zamanlar yüz kakao çekirdeğine bir köle satın alınabildiğini? Bunun gibi daha pek çok şaşırtıcı bilgiyle dolu bu kitapla siz de çikolatanın yağmur ormanlarında başlayıp dünyanın dört bir yanına uzanan yolculuğuna katılın. Yanınıza bir parça çikolata almayı unutmayın sakın. Bizden söylemesi diyor e, kitabın şu şöyle arkadaki yazısı da çok hoş hazırlanmış. Katie Dines yazmış bu kitabı ve Adam Larcom da resimlemiş. Tekrar söylüyorum, benim oğlum çok severek okudu. Diğer serilerini de çok severek okudu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bugünlük size tavsiye edeceğim son kitapta dışarıda yapman gereken yüz bir şey. Şimdi biz malum dışarıya çıkamıyoruz. Ama bu kitapta evde yapılacak şeyler çok fazlasıyla mevcut. Ee, yine oğlum almıştı, aldırmıştı bana bu kitabı. Ee, içinde çok fazla, burada da bahsedildiği gibi yüz bir tane etkinlik var. Bu arada e, Kids, Red House Kids çocuk kitapları yayın evi hazırlamış bu kitabı. İçerisinde biz bunu yaz tatilinde almıştık daha önce dördüncü sınıfa gittiğinde, ama içerideki etkinlikler dediğim gibi evde de yapılacak etkinlikler. Eğer böyle etkinliklerin anlatıldığı bir kitap arıyorsanız bu tavsiyemdir. Şimdi mesela şuradaki örneği paylaşayım. Işıldayan fenerler yap. Yeni yılda yaklaşıyor. Çocuklarınız için güzel bir etkinlik olabilir bu ışıldayan fenerler.
İşte bu arada paylaşayım mı etkinliği? Hemen paylaşıyorum. Ben de merak ettim. Unutmuşum. Biz bunu, bu feneri daha önce Capacity A V M'de bir atölye çalışması olmuştu. Çocukları oraya götürmüştüm. Orada yapmıştık. Bu kitaptan o yüzden hemen geçmiştik nasıl olsa yaptık diye. Ama sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela malzemelerimiz nelermiş? Eski bir reçel kavanozu, akrilik boya kalemleri, elli santim kalın takı teli, boncuklar, kum, kapaklı bir saklama kabı, gıda boyası ve küçük mumlar gerekliymiş bu etkinlik için. Reçel kavanozu gerekli demiştik. Reçel kavanozunu akrilik boya kalemleriyle süslüyorsunuz. Desenler, şekiller de yapabilirsiniz isterseniz demiş. Ee, şimdi sapı yap. Kalın telin bir ucunu büyük büküp bir daire yap. Diğer uçtan telin yarısı kaplanana kadar boncuklarını geçir demiş ve telin geri kalan kısmını reçel kavanozunun ağzına dola ve ucunu bükerek sabitle demiş. Aa, bu etkinliği biz böyle yapabiliriz de beraber. Telin boncuklu kısmını kavanozun üzerine getir. İkinci aşamada yaptığın daireyi çöz ve bu kısmı kavanozun ağzına doladığın telden geçir demiş. Bu şekilde işte saklama kabının kapağını açıyor. Biraz kum, e, gıda boyası ekleyebilirsiniz. Simler eklenebilir. Değil mi? Ve kumu kavanozun dibine dök ve üzerine küçük bir mum koy. Fenerini dışarıda bir yere as demiş. Siz de evinizde bir yere asarsınız. Çok hoş olur. Masanızın üzerine koyabilirsiniz. Böyle etkinlikler var yani içinde dediğim gibi. Çok hoş. Tavsiye ediyorum. Dediğim gibi evde olduğumuz için çocuklarımıza böyle etkinlik önerileri lazım oluyor. Çok sıkılıyor çocuklarımız çünkü. Ve onlara değişiklik olması adına bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Dışarıda yapman gereken yüz bir şey değil, içeride yapman gereken yüz bir şey var bu kitapta diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler diliyorum. Videomu beğenip e, abone olmayı unutmayın. Sevgiler.